Türevle ilgili çalışmamıza devam edelim arkadaşlar. Y eşittir fx eşittir a çarpı x üzeri n ifadesinin türevi üst başa düşer. Bakın üst başa düşer. Üst bir azalır. Çarpı şu içinin türevi, o da 1'dir zaten. Bak türevi deyince oraya bir şöyle yan çizgi yapalım orada. Türevi deyince şöyle çizgi de türev anlamındadır, tamam mı? Dolayısıyla burası a çarpı n çarpı x üzeri n eksi 1'dir. Bu x'in türevi yani 1'dir, hani onu bilin. Mesela şöyle bir örnek yapalım. Y eşittir 3x artı 8'in 10. kuvveti. Ben şimdi tutup da 10. kuvvete kadar açamam burayı. Nasıl yaparım? Bak şimdi. 10 başa düşüyor. Üst başa düşer. Üst 1 azalır. Çarpı içerinin türevi 3x artı 8'in türevi 3'tür. Mesela başka bir soru. Y eşittir 3x kare artı 11. Y'nin türevi 6x artı 5'tir. Siz dershanede istiyor musunuz türev? Şimdi trigonometrik fonksiyonların türevinden bahsedeyim. Mesela burayı kosinüs x'ti. Hatırlayın. Burası sinüs x'ti. Burası eksi kosinüs x. Burası da eksi sinüs x'ti. Arkadaşlar türev deyince saat yönünün tersinde gideceksiniz. Unutmayın. Bu şu demek. Y eşittir sinüs x'in türevi nedir? Şu sinüs x'in türevi kosinüs x'tir. Yani kayıyorsun kenara, budur. Mesela cos x'in türevi nedir? Y eşittir kosinüs x verilsin. Y'nin türevi eksi sinüs x'tir. Hani bunları kodlayın, tamam mı? Mesela böyle böyle devam edebiliriz. Yani bunu genişletiriz. Aklımdayken bir yer daha vereyim. Y eşittir kosinüs 5x olsun. Y'nin türevi bak şimdi eksi sinüs 5x değil mi? Çarpı içinin türevi. Bu kadar, bitti. Oldu mu? Tamam. Başka bir çalışma. Y eşittir 6 çarpı kosinüs 10x mesela. Y'nin türevi kosinüs x eksi 6 sinüs x değil mi? Çarpı sinüs 10x pardon. Eksi 6 sinüs 10x çarpı 10 içinin türevi. Peki şuna bakalım. Y eşittir sin kare x diyelim.
Y'nin türevi 2 başa düşer. Önce 2 başa düşer. Bak. 2 sin x 2 eksi 1 çarpı sinüs x'in türevi kosinüs x, soru bitti. Burada şunu düşünün bak. Mesela y eşittir 3 artı 5x'in 6. kuvvetini düşünsen. Aynı bunun gibi yaklaş. Evet, 6 başa düşer. 3 artı 5x değil mi? 3 1 azalır çarpı içinin türevi 5. Y eşittir 10. Türevi ne? 0. Sabit sayının türevi 0. Neden? Bu sayı 10 çarpı x üzeri 0 değil miydi? Böyle kodlayın. Tamam. Buraya kadar tamam. Şimdi çarpımın türevini verelim. Şimdi y eşittir fx eşittir gx çarpı hx olsun. Şimdi f'in türevinde x, birincinin türevi çarpı ikincinin aynısı artı birincinin aynısı çarpı ikincinin türevidir. Bu formül arkadaşlar. Bunu ezberleyeceksiniz. Hani kopya çeker, yazar. Biraz sonra da kopya hazırlayalım ya. Hani aslında sen yazarken ben kopya hazırlasana şimdi. Çok zahmetli bir iş olacağını düşünmüyorum. Hızlı hızlı yaz, sonra onları güzel güzel yazarız. İcabında şuraya pano yapar, yapıştırırız türev formüllerini, tamam. Oradan baka baka soru çözeriz. Bak şimdi fx eşittir sinüs x çarpı x diyelim. Şimdi f'in türevinde x, şimdi x'in türevi 1 çarpı sinüs x, ikincinin aynısı artı birincinin aynısı çarpı ikincinin türevi, soru bitti. Benzer bir soru daha çözelim. Fx eşittir x küp çarpı kosinüs x diyelim. F'in türevinde x nedir? 3x kare birincinin türevi çarpı ikincinin türevi artı ikincinin aynısı pardon. Birincinin aynısı çarpı ikincinin türevi. Böyle yapalım da karışmasın. Var mı burada bir sıkıntı? Yok. Tamam. Şimdi biz hızlıca bölümün türevini de verelim arkadaşlar. Mesela bakın y eşittir fx eşittir gx çarpı hx, gx bölü hx olsun. Tamam. Şimdi y'nin türevi payın türevi çarpı paydanın aynısı eksi Payın aynısı çarpı paydanın türevi bölü paydanın karesi arkadaşlar. Şu paydanın karesi. Bunu bir örnek yapalım. Bunu şey gibi düşün. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi birincinin aynısı çarpı ikincinin türevi bölü ikincinin karesi gibi de düşünebilirsiniz bir an için. Şöyle ki y eşittir x bölü sinüs x olsun. Y'nin türevi, x'in türevi, payın türevi 1 sinüs x eksi payın aynısı çarpı sinüs x'in türevi kosinüs x. O şekil, o yaptığımız şekil sürekli gözünüzün önünde olmalı. Hani burası sinüs, burası kosinüs. Hep sürekli bu şekil aklınızda olsun. Şu üçü yeterli aslında. Tamam. Şimdi şöyle ki bölü paydanın karesi arkadaşlar. Soru bitti. Bir düşün bak. Demek ki bölümün türevi de formülü buymuş yani. Şurayı düzeltelim de hani bir kargaşa olmasın sonra ileride. O kopuyormuş zamanla falan. Efendim? Gel buraya gel. Y eşittir x artı 5 bölü 3x eksi 7 olsun. Şimdi bunu da 2x artı 5 diyelim ya. Y'nin türevi payın türevi çarpı paydanın aynısı eksi payın aynısı çarpı paydanın türevi bölü paydanın 3x eksi 7'nin karesi arkadaşlar. Burada var mı anlaşılmayan bir yer? 7 burası, tamam mı? Heh. Bir örnek daha yapalım, bitsin bu çile. Y eşittir kosinüs 3x bölü x küp olsun hani. Şimdi y'nin türevi <clears throat> eksi sinüs 3x çarpı içinin türevi. Hani payın türevini aldım şu an. Çarpı paydanın aynısı eksi payın aynısı çarpı paydanın türevi bölü paydanın karesi. Anlaştık mı? <clears throat> Tamam. Başka böyle <clears throat> kalıp şeylerden yapalım bakın. <clears throat> Mesela y eşittir a üzeri a çarpı x üzeri n. Yok pardon. Bir saniye. Y eşittir a üzeri x'in türevini şimdi anlatayım ben size. Başka bir formül veriyorum. Y'nin türevi a üzeri x aynen yazılır. X'in türevi, üstün türevi çarpı ln a arkadaşlar. Bu da y'nin türevi a üzeri x çarpı 1 çarpı ln a gelir burada. Mesela şöyle düşünün. Y eşittir 3 üzeri x mesela. Y'nin türevi 3 üzeri x çarpı ln 3 arkadaşlar. Bir benzer bir soru. Y eşittir 5 üzeri 6x olsun. Y'nin türevi 5 üzeri 6x çarpı 6. Bakın 6x'in türevi 6 ya. Çarpı ln 5 arkadaşlar. Benzer şekilde burada birkaç örnek daha çözebilirim. Y eşittir e üzeri x verilsin. Bakın. Y'nin türevi nedir? E üzeri x'in türevi nedir? Bilebilecek var mı? Ceylan? Yok. Kim ya?
E çarpı 1 çarpı
Kendisi çarpı üssün türevi çarpı ln e. Ln e neye eşit biliyor musunuz? 1'e eşit arkadaşlar. Anlıyor musunuz? Bitti bak, iyi düşün. Yani e üzeri x'in türevi e üzeri x'tir. Bir de türevi kendisine eşit olan yegane fonksiyon e üzeri x'tir. Bunu da bilin yani. Anlaştık mı? Türevi kendisine eşit olan yegane fonksiyon e üzeri x'tir. Çünkü bak sen şimdi 3 üzeri x'in türevini almıştık az önceki soruda. 3 üzeri x çarpı ln 3'tü. Ama burada e üzeri x'in türevi e üzeri x'tir. Tamam. Bir örnek daha yapayım. Y eşittir 6 üzeri x kare mesela. Y'nin türevi 6 üzeri x kare yazarım. Çarpı 2x. Hani x karenin türevi 2x çarpı ln 6. Soru bitti. Bu kadar. Şimdi bir de arkadaşlar şey vereceğiz. Y eşittir logaritma a tabanında kx diyelim, tamam mı? Şimdi bunun türevi nedir? Y'nin türevi içinin türevi bölü içi çarpı logaritma a tabanında e arkadaşlar. Bu şöyle ki bakın, y eşittir logaritma 5 tabanında 3x artı 4 diyelim. Y'nin türevi 3 bölü 3x artı 4'ün türevi bölü 3x artı 4. Hani içinin türevi bölü içi çarpı logaritma 5 tabanında e arkadaşlar. Mesela şöyle verilirse y eşittir logaritma 2x artı 8 mesela. Burada y'nin türevi 2 bölü 2x artı 8. 2x artı 8'in yazışına bak ya. Ne biçim yazıyorsun ya? Biraz düzelt şu yazını. 2x artı 8.
Tamam Uyku Hanım, tamam.
Şimdi pay, içinin türevi bölü içini yazdık. Çarpı ne diyeceğim? Logaritma e diyeceğim. Eğer ben y eşittir ln x deseydim, ln x logaritma e tabanında x demek. Onu bilmiyorsanız hani bunu bilin yani. Logaritma e tabanında x demektir. Anlaştık mı? O bilin. Şimdi y'nin türevi x'in türevi bölü x, hani içinin türevi bölü içi çarpı ln e. Ln e de 1'di. O halde ln x'in türevi 1 bölü x'tir arkadaşlar. Böyle devam edersek bakınız. Şurada gene çalışalım. Y eşittir ln 5x. Bunun türevi nedir? 5 bölü 5x çarpı ln e'dir arkadaşlar. O da 1'den 1 bölü x geliyor gene. Evet, y eşittir logaritma 6 tabanda x kare. 2x bölü x kare logaritma 6 tabanında e'dir. Y'nin türevi. Buraya kadar tamam mı? İşte bunları kopya yazar, uygulamalar yaparsak ancak hani netice alabiliriz. Yok, uygulama yapmazsak olmuyor yani. Olmaz o zaman. Çok soru çözmemiz lazım bunlarla ilgili. Y eşittir 3x kare artı kök x artı ln x artı 2 üzeri x türevi nedir? Bunu yapacağız. Y eşittir 3 üzeri x çarpı ln x. Bunun türevi nedir? Bunu sonra yaparız. Şunu yapıyorum. Y'nin türevi 6x artı 1 bölü 2 x üzeri eksi 1 bölü 2 artı, buraya bir de sinüs x katalım. 1 bölü x artı 2 üzeri x ln 2 artı kosinüs x arkadaşlar.
Böyle karışık karışık bir sürü bir şey vereceğim. Yani bir soruda 5, 6, 7 tip buraya çarpım ve bölüm de katarım sorunun içine. Güm yani. <laughs> Y eşittir 6x artı 5'in karesi artı x bölü sinüs x. Nasıl? Anladınız mı? 3 üzeri x bölü logaritma x derim. Bak hemen hemen birçok şey. Bölümleri verdik. Şuraya aslında çarpım versek daha iyi olur. Evet evet. Orayı birazcık geri alalım. Artı 3 üzeri x çarpı logaritma x mesela. Başka bir şey kaldı mı? Çarpım bölüm üstel fonksiyon efendim çıkarma mı kaldı? Şunu sin yapalım ya. Bu ne biçim S ya? Sen ne biçim yazıyorsun ya? Sinüs x diyelim. Şu aralara eksi atarsan çıkartmadır o da yani. Ne olacak yani? İyi, bu arada soru yazmış oluyoruz. 6x eksi 3 çarpı sinüs x artı e üzeri x artı logaritma 6 tabanda sinüs x. Hep sinüs x'ten gitti. Gitsin bakalım orada. Bunlar da size alıştırma. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.